Bursaspor YouTube ekranlarından herkese merhaba. Bugün Merinos Futbol Okullarındayız. Türkiye'nin en başarılı futbol okulları Merinos Futbol Okulları'nda. Bugün biz siz değerli veliler ve minik kramponlarımız için sorular soracağız. Futbol okulu yetkililerimiz ve antrenörlerimiz yine bu soruları sizler için yanıtlayacak.
Yaklaşık bir 3 aydır U11 grubumuzla beraber düzenli çalışmalarımızı burada devam etmekteyiz.
Harika. Peki hocam, Merinos Futbol Okulları'nda şu anda kaç grubumuz var? Hangi yaş gruplarımız eğitim alıyor?
Şu anda devam eden 6 yaş grubumuz var. Toplamda 380 öğrencimizle beraber cumartesi, pazar günleri 8.30'da başlayıp 12.30'a kadar süren antrenman gruplarımızla devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Harika. Kaç yaş gruplarımız var demiştik hocam?
Şu anda 6 yaş grubumuzla beraber çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki hocam, Bursaspor'un altyapısı aslında burası ama herkes Vakıfköy'ü merak eder.
Evet.
Vakıfköy'de ne olur? Vakıfköy'de buradan gidildiğini söyleyebilir miyiz?
Evet. Şimdi şöyle bir şey, asıl temel nokta burası. Merinos, çıkış noktamız burası. Burada şu anda spor okullarımızla beraber U11, U12, U13 ve U14 yaş gruplarımız, bu işin en alt ama en önemli yaş gruplarımız Merinos'ta çalışmalarına devam etmekte. Bu algı doğru, Bursa'mızda genel olarak biliniyor. İşte oyuncu Vakıfköy'de ise profesyonel sürece girebiliyor. Merinos'ta ise bir altta asla değil. Asıl yaş gruplarımız, temel eğitimimiz burada, Merinos'ta. Merinos'taki çalışmalarımızın ana noktasında U10, 11, 12, 13 ve 14 yaş gruplarımız Vakıfköy'deki gruplarımızın temelini oluşturmakta. Asıl çıkış noktamız bizim Merinos.
Yeni yetenekleri keşfettiğimiz nokta aslında Merinos değil mi hocam?
Kesinlikle Merinos'taki çıkış noktası zirve Bursaspor ve milli takımlar diyebiliriz yani.
Buradan çıkan, Merinos'tan çıkan A takım oyuncularımız var.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Geçen yıl bütün Türkiye'de çok muazzam bir ses getirdi profesyonel takımdaki oyuncularımız. Bütün Türkiye Resmen Bursaspor'un maçlarına kilitlendi. Bursaspor'daki A takımda yer alan oyuncularımızın hepsi tamamen Merinos'tan ve Merinos'taki alınan eğitimlerle Vakıfköy'e, oradan da profesyonel sürece Özlüce'ye geçtiler. Bu bizim için çok büyük bir gurur, çok büyük bir onur ve bunların devamını geleceğini burada yaptığımız çalışmalarla net bir şekilde söyleyebiliriz. Çok çok daha yeni yetenekler milli takımlarımıza, Bursaspor'umuza kazandırılacak ana nokta Merinos ve Merinos'a yeteneklerimizi bekliyoruz diyebiliriz yani.
Harika hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Öncelikle seni tanıyalım mı?
Ben Ege Sert, 12 yaşındayım.
Kaç senedir buradasın?
Ben mi? Yaz okuluna gelmiştim.
Harika.
Şimdi işte burada kış okulundayım.
Kış antrenörü. Harika. Nasıl gidiyor burada?
İyi, güzel, gayet iyi. Çok keyifli.
Peki ne olmak istiyorsun Bursaspor'a? Ne kazandıracaksın bizlere?
Ben Bursaspor eski günlerine geri döndürmek istiyorum.
Harika.
Onun futbolcusu olmak istiyorum. Hizmet etmek istiyorum Bursaspor'a.
Adım Hamza Karaca. Bursaspor'un forvet oyuncusu olmak istiyorum. Çalışmalarımız da gayet iyi gidiyor. Bu yüzden de buradayım. Bir aydır da o yüzden de buraya geliyorum.
İsmim Adem, soyadım Hoşgör.
Harika.
13 yaşındayım.
13 yaşındasın. Harika Adem. Ne zamandır buradasın?
1,5 yıl civarı.
1,5 yıl. Harika. Peki ne olmak istiyorsun? Bursaspor'da ne kazandırmak istiyorsun?
Bursaspor'a güzel bir forvet kazandırmak istiyorum.
Sen harika. Harika. Peki örnek aldığın biri var mı Bursaspor'da?
Sivas.
Harika. Peki teşekkürler.
Batu, Mert Ali Batu'nun annesiyim.
Ya.
Burayla ilgili planlarımız var tabii ki de. İyi bir yere gelsin istiyoruz. Ama ondan önce gelen tabii ki sağlık için. Önceliğimiz sağlık. Ben sağlığa önem verdiğim için zaten spor tercih ettik. Onun üzerinde tabii kendi düşünür ve geliştirmek isterse de istediği yere gelebilir tabii.
Harika. Çok güzel bir bakış açısı. Burada çocuklarımız hem psikolojik hem sosyolojik hem de sağlıklı anlamda çok güzel eğitimler alıyor. Bunlarla ilgili neler söylemek istersin?
Öncelik tabii sağlıkla ilerlesin isterim ben.
Hı hı. Sportif bir yaşam katmış oluyor burada.
Aynen öyle. <laughs> Daha iyi bir şekilde hani kendini geliştirmiş olur. Farklı alışkanlıklardansa sporla ilgilenmesi, spor alanında gelişmesi tabii ki daha iyi olur diye düşünüyorum.
Sportif disiplinle kazandırmış oluyoruz burada.
Aynen öyle. En azından kötü alışkanlıklardan Uzakta daha sporla ilgili, daha sağlıkla ilgili kendine bir şeyler katmış olacak. Önceliğimiz tabii ki o. Ama onun da istemesiyle beraber tabii ki umarım iyi bir yere gelir sporla beraber.
İnşallah. Harika. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben Taha, 13 yaşındayım. Yaklaşık 7 aydır Bursaspor Merinos'tayım.
Harika. Peki sen ne olmak istiyorsun?
İleride futbolcu olmak istiyorum.
Harika. Bursaspor'umuza örnek aldığın biri var mı?
Taha Altı kardeşim.
Harika. Teşekkürler.
Teşekkür.
Ben Mehmet Şentürk, U12 grup antrenörüyüm. Aynı zamanda futbol okulunda da antrenörlük yapıyoruz.
Harika. Hocam Merinos Futbol Okulları ile ilgili neler söylemek istersiniz şu an yeni öğrencilerimizle ilgili?
Burası uzun yıllardır faaliyette bulunan bir birim kulübümüzün. Yaklaşık her sene 500 civarı öğrenciye hitap ediyoruz. Buradan kendi aramızdan çıkan çocuklarımızı da kulübün bünyesine yarışmacı gruplarımıza katıp onların ayrıca antrenmanlarını hafta içi de 5 gün olacak şekilde planlayarak devam ettiriyoruz.
Peki U12'de ne gibi gelişmeler var? U12'de nasıl değerlendirirsiniz?
U12 bizim yine futbol okulundan yetişen çocuklarımızı ağırlıklı olarak oluşturan bir grubumuz. Tabii dışarıdan da amatör kulüplerden de aramıza katılan çocuklarımız var. Burada hafta içi antrenmanlarımızı yapıp bundan sonra Vakıfköy'e, arkasından da inşallah A takıma uzanacak bir serüvenin başlangıcını burada yapıyoruz hep birlikte.
Burası aslında buranın mutfağı, her şeyin başladığı nokta diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle öyle. En başta temel oyun çağından itibaren başlayıp teknik, arkasından da ilerleyen yaşlarda onlara temel altyapı oluşturacak birçok eğitimi aldıkları yer aslında burası. Temel noktası burasıdır.
Birçok eğitimden bahsettiniz. Burada çocuklar aslında hem sportif disiplini hem de psikolojik, sosyolojik eğitimleri, sosyal anlamda neler yapabileceklerini öğreniyorlar. Bunlarla ilgili de konuşalım mı biraz? Ne dersiniz?
Olur. Burada çocuklar özellikle sosyalleşmeyi, hayatın içinde aslında var olan birçok olguyu burada beraber oyun içerisinde öğreniyorlar. Yardımlaşmayı, arkadaşlığı, iletişimi, paylaşmayı, kazanmayı, kaybetmeyi, her ne kadar kazanma, kaybetme bizim burada ön planda tuttuğumuz bir şey olmasa da futbol oyun içerisinde oynarken mutlaka bir rekabet ortamı oluşuyor. Çocuklar bunları da burada yaşayıp kendilerine ileriki yaşlarında sosyal yaşantısında kullanabilecekleri çok donanımlı birer faydalı faaliyetleri geçirmiş oluyorlar bu şekilde.
Harika. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Esra Kılıç.
Esra Kılıç.
Evet.
Oğlunuzu getirdiniz buraya.
Evet, oğlum Taha Kılıç.
Harika.
Evet.
Kaç yıldır burada?
Bir yıldır burada. Önceden de Yol Spor'da oynamıştı 5 yıl.
Hı hı.
Bir yıldan beri de, bir yıl aşkın süreden beri de buradayız.
Harika. Peki bir veli olarak Bursaspor Futbol Okulları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok memnunuz. Çok güzel yetiştiriyorlar çocuklarımızı. İnşallah geleceğin futbolcuları olsunlar istiyoruz.
Hı hı.
Yıldızları olsunlar istiyoruz.
Hı hı.
Ronaldo'lara <laughs> yetişsinler istiyoruz.
İnşallah. Tam bir Bursasporlu annesiniz gördüğümüz gibi.
Evet, aynen, aynen.
Çantasıyla, kapşonuyla, her şeyiyle.
Aynen, evet.
Siz de tüm desteğinizi oğlunuza veriyorsunuz.
Tabii ki de zaten eşim de Bursasporlu.
Hı hı.
Çocukluğundan beri daha önce altyapıda da oynamış.
Hı hı.
İnşallah oğlum da olsun istiyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler. Bursaspor'a başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Serkan Bilir, Bursaspor Futbol Okulu eğitmeniyim. Yaklaşık 4 senedir de bu takımın içerisindeyim.
Harika. Hocam burada Merinos Futbol Okullarımızda hangi yaş gruplarımız eğitim alıyor?
2006 ve 2016 arası bütün yaş grupları mevcut. Çalışmalar belirli saatler içerisinde aynı yaş gruplarında devam ediyor çalışmalar.
Harika. Peki hocam çocuklarımız burada iyi bir futbolcu olmanın yanında iyi birer sporcu olma eğitimleri de alıyorlar. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya tabii buradaki öncelikli amacımız iyi bir birey olabilmeleri. Bunun yanında tabii ki yetenekleri ölçüsünde de bütün Bursaspor'un yaş gruplarında yer almak istiyorlar. Hedefleri bunlar tabii ki ama bizim öncelikli hedefimiz iyi bir birey olmaları istiyoruz. İyi bir birey olmalarını istiyoruz. Tabii bununla beraber birlikte hareket edebilme duygusu, takım olabilme duygusu, kazanma ve kaybetme durumlarında duygularını kontrollü olarak sergileyebilme duygusu da bunlar bizim için önemli öğretiler. Yani bunları çocuklara göstermeye çalışıyoruz tabii ki.
İyi birer sporcu olmayı da burada.
Kesinlikle, kesinlikle iyi birer sporcu olmanın yanında iyi bir birey, az önce de söyledik, iyi bir birey olmaları hedef. Bununla beraber iyi bir sporcu olurlarsa tabii ki iyi bir birey, iyi bir sporcu bizim için önemli.
Harika. Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Teşekkürler size, sağ olun.
Berat ismim.
Yusuf.
Memnun olduk arkadaşlar. Ne kadar zamandır buradasınız?
Ben 4 senedir buradayım.
Oo, harika. Sen?
2,5 sene.
2,5. Uzun yıllardır buradasınız. Merinos'ta neler yapıyorsunuz?
Ya ilk önce futbol benim hobim. Onu gerçekleştirmek istiyorum burada.
Harika.
Yaşıyorum futbol duygusunu ve futbolcu olmak için de burası büyük bir şey. Yani bu kadar.
Süper. Sen neler söylemek istersin?
Ben burada ilk önce ben seçmelerde seçilip oradan da orada futbolcu olmak istiyorum. İlk önce burada iyi performans gösterdikten sonra orada futbolcu olmayı düşünüyorum.
Bursaspor'umuza yeni bir futbolcu kazandırmak istiyorsun yani.
İnşallah. İnşallah.
Peki her sabah buraya gelirken sen neler hissediyorsun?
Yani genellikle heyecanlanıyorum. Ondan sonra hani nasıl bir maç çıkaracağım, onlar için heyecanlanıyorum. Daha iyi çalışmak istiyorum.
Şükrü Altınova ben.
Harika.
Bursalıyım. Bursasporluyum tabii ki.
Harika.
Çocuklarımızın altyapısında yetişmesi için bu konuda Merinos Bursaspor'u kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Çok değerli hocalarımız zaten Bursaspor altyapısında yetiştiği için bizim çocuklarımız da yetişme tarzında devam ediyorlar. Biz de bu konuda kendilerine güvendiğimiz için çocuklarımızı buraya yazıyoruz. Velileri olarak, anne baba ve bireyleri olarak biz de Bursaspor olarak destekliyoruz. Çünkü Bursasporlu olmak bir ayrıcalıktır. Bursasporlu olunmaz ve doğulur. Biz böyle şartlarda yaşadık. Çok şükür çocuğumuz da bu altyapıda yetişip Bursaspor'a faydalı olabilmesi için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu konuda sağ olsun Merinos Spor Kulübü çok büyük destekçimiz.
Hocalarımız çok büyük destekçimiz. Zaten kendileriyle istişare içindeyiz. Çocuklarımızı daha iyi bir seviyeye nasıl getirebiliriz? Bursaspor'a nasıl bir evlatlarımızı kazandırabiliriz? Bu konuda çalışmalar içindeyiz. İnşallah ki Bursa'yı tekrar üst seviyelerde görmeye çalışacağız. Şu an tabii ki iyiyiz. Kötü günde de beraber olacağız, iyi günde de beraber olacağız.
Daha da iyi olur.
İnşallah ki tek temennimiz bu kötü günleri atlatıp tekrar şampiyon olmak. Ve bu gururu da Bursa'ya yaşatmak istiyoruz. Altyapıda çocuklarımızı da bu konuda yetiştirmek istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Abin şu an Bursaspor'un altyapısında. İnşallah iyi bir futbolcu olacak. İnanıyor musun abine?
İnanıyorum.
Peki neler söylemek istersin abinle ilgili? Her sabah nasıl geliyor buraya? Heyecanlı mı?
Evet.
Seviyor mu o Bursaspor'u?
Evet, seviyor.
Futbolcu olmak istiyor değil mi?
Evet, çok seviyor.
Harika.
Yüksel Sevinç.
Göksel Bey, oğlunuz ne zamandır burada?
Yaklaşık 2 aydır falan.
2 ay. Yeni başladı yani.
Evet, yeni başladı Bursaspor okullarına.
Peki neler söylemek istersiniz? Bu 2 aydır heyecanı nasıl?
Heyecanı ya sürekli bir heyecanla, hevesle geliyor. İnşallah ileride tüm çocuklar için söylüyorum, iyi futbolcu olurlar, iyi bir birey olurlar. Futbol ahlakını alırlar. Özverili çalışırlarsa ileride inşallah hepsi güzel futbolcu olacak.
Harika. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun siz. Biz de teşekkür ederiz.
Hocam burada kaleci eğitimi veriyoruz ve bunlarla ilgili yeni yeteneklerimizle ilgili neler söylemek istersiniz bizlere?
Burada 6-14 yaş arası kalecilerimize temel teknik eğitimleri veriyoruz. Alt yaş gruplarında yetenekli olan kalecilerimizi seçip Vakıfköy'e gönderiyoruz.
Harika. Türk futboluna ve Bursaspor'umuza yeni yetenekler kazandırıyoruz. Şu ana kadar gelişen kalecilerimizle ilgili söylemek ister misiniz? Bugün mesela şu an burada neler var?
Bursaspor'un uzun zamandan beri üst A takımda altyapıdan gelen kalecileri var. Amacımız yeni yetenekleri oraya devamını getirmek, keşfetmek.
Adım Güney, soyadım Akyol. 11 yaşındayım.
Ne kadar zamandır buradasın?
Yaklaşık 4,5 yıldır Bursaspor Futbol Okulu'nda burada oynuyorum.
4,5 yılda burası sana neler kattı?
Ya 4,5 yılda şöyle söyleyeyim, hani başladığımda gerçekten futbolla çok pek bir şeyim yoktu, yakınlığım yoktu ama hani bu zamana kadar Bursaspor bana burada çok şey kattı. Hani her gün yeteneğimin üstüne koymaya çalışıyorum gitgide. Öyle yani.
Süper. Bu harika.
Kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Yağız adım, soyadım Paligrat.
Harika. Yağız ne zamandır buradasın?
3 aydan beri.
3 aydan beri. Peki 3 ayda hayatında neler değişti?
Ya işte gidip geliyorum.
Hı hı. Peki uzaktan geliyorsun.
Uzaktan geliyoruz.
Ne kadar uzaktan geliyorsun?
Bayağı mesela.
Bayağı.
Evet.
Nereden mesela?
Bağlar altından geliyorum.
Bağlar aldım.
Arkadaşlarım da çok uzaktan geliyor. Burada çok emek veriyoruz. Yani emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz.
Peki burada ne gibi eğitimler alıyorsun? Hocaların neler yapıyor senin için?
Hocalarımızı seviyoruz.
Hı hı.
Turnuvalar falan güzel geçiyor.
Süper. Turnuvalara katılıyor musunuz?
Katılacağız işte ilk defa.
İlk kez mi katılıyorsun sen?
İlk kez katılacağız turnuvalara.
Harika. Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyız.
Peki Bursaspor'umuza örnek aldığın kim var?
Bursaspor'da Batuhan Kör var.
Harika.
Bir sürü. Kerem Şen var.
Harika. Bu abiden örnek alıyorsun öyle mi?
Evet.
Peki teşekkür et.
Teşekkürler.
Benim adım Yiğit Ekber Kılıç.
Kalecimizsin sanırım.
Evet.
Bursaspor'da örnek aldığın kalecimiz kim?
Erhan Eren Türk Çakır.
Erhan Eren. Süper. Peki sen ne kadar zamandır buradasın?
Ben bir 5 ay falan olacak.
5 ay. 5 aydır her sabah buraya geliyor musun her hafta sonu?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Peki neler hissediyorsun? Bursaspor sana neler öğretti?
Bana çok şeyler öğretti, hayatımı kurtardı.
Öyle mi?
Evet.
Harika. Peki buradaki hocaların da aran nasıl?
Buradaki hocalarımla aram çok güzel.
Hı hı.
Biz hocalarımızı seviyoruz, hocalarım da bizi seviyor.
Harika. Peki süper.
Mutluyuz.
Teşekkür ettik. Seni tanıyalım.
Bilge Kaan Taş'ın adım.
Sen de bir kalecimizsin sanırım.
Evet.
Bursaspor örnek aldığın kim var?
Erhan neydi? Eren Türk.
Erhan Erentürk. Kaç yıldır buradasın? Sen ne kadar zamandır?
Valla ben de bir ay oldu.
Bir ay oldu. Peki yarışmalar için heyecanlı mısın?
Evet. Zaten gittiğimiz bir maç vardı. Orada da şampiyon olmuştuk.
Süper bir şampiyonluk yaşadın yani. Harika. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Seni tanıyalım.
Adım Tibet Kayra Bozkurt.
Hı hı. Ne kadar zamandır buradasın?
6 aydır.
6 aydır. 6 aydır neler yaptın burada?
6 aydır arkadaşlarımla oynadım. Birçok şey öğrendim.
Hı hı.
Bu kadar.
Burası sana sosyalleşmeyi öğretti mi?
Sosyalleşme öğretti arkadaşlarımla, hocalarımla ve benzeriyle yani konuştuk yani.
Daha rahat iletişim kurmanı sağladı mı burası senin?
Sağladı yani, bütün arkadaşlarımla konuşuyorum. Yani utanmıyorum artık.
Süper. Özgüvenin yerine geldi öyle mi?
Evet.
Harikasın. Teşekkür ettik. Peki senin Bursaspor'umuzda örnek aldığın kim var?
Canberk abi.
Süper. Canberk'e bir selam söyler misin burada?
Selamünaleyküm. <laughs>
Sizi tanıyalım.
Hakan Şen adım. Beden eğitimi öğretmeniyim.
Harika. Hocam Merinos da burada, Bursaspor Futbol Okullarımızda. Çocuklarımız, çok fazla çocuğumuz var. Bugün de gördük hepsini. Buradan Vakıfköy'e nasıl giderler? Buradan nasıl keşfedilirler çocuklarımız?
Evet, biz buradaki bütün çocukları her antrenmanda bütün hocalarımız takip ediyoruz. Ve göze batan oyuncuları belirliyoruz. Diğer hocalarımızla görüşüyoruz. Herkes göze batan, beğendiği oyuncuları söylüyor ve takibi alıyoruz. Daha sonra aynı şekilde çocuk gelişim de gösteriyorsa, gelişime de açıksa daha sonra Vakıfköy'deki altyapı koordinatörümüzle, Hakan Cenksel hocamızla İletişimde bulunuyoruz ve oradaki hocalarımızla da bunu paylaşıyoruz. Daha sonra buradan oraya seçilebiliyorlar. Yani buradan Bursaspor'a her zaman bir yol var. Burası hem sosyal olmak isteyenler için, hem fiziksel gelişim sağlamak için, hem de futbolcu olmak isteyenler için her zaman bir açık kapı. Mesela bütün sene seçmeleri bekleyen velilerimiz var, sporcularımız var. Bize devamlı soruyorlar işte seçme ne zaman? Halbuki buraya gelseler, kendilerine güveniyorlarsa burada her hafta seçme var. Bursaspor için her zaman burası bir yol, açık bir kapı. O yüzden böyle amacı olanlar, futbolcu olmak isteyenler için de burası bulunmaz bir fırsat.
Buradan da çocuklarımızı davet edelim değil mi? Minik krampon.
Kesinlikle buradan da kendilerini davet ediyoruz. Yani hem sosyal gelişim, fiziksel gelişim, ayrıca futbolcu olma niyetleri de varsa burası en doğru adres.
En doğru adres.
Çünkü kendi mahallelerinde, yani takımlarında oynuyorlar, oradaki kulüplere gidiyorlar ama Bursaspor onlar için çok uzak olabilir. Ama buraya geldikleri anda Bursaspor onlara çok yaklaşıyor. Yani her zaman buradan yarışmacı gruplarımıza oyuncu alıyoruz.
Bursaspor'a bir adım atmış olunuyor burada.
Evet, kesinlikle.
Harika.
Kesinlikle.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Bugün Merinos'ta Bursaspor Futbol Okullarımızdaydık. Sizler için sorduk. Yine sizler için hocalarımız ve antrenörlerimiz cevapladılar. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.